Evet, hepinize iyi günler Ayazağa TV izleyicileri. Şu an Ayazağa Meydan Parkı'ndayız ve gördüğünüz gibi çekim yapmayayım diyorum ama yine dayanamadık. Ayazağa'da bunca korona şüphesinden evinde bulunanlar, hastanede tedavi olup çıkanlar ve bir sürü ölümler olmuşken hala hiçbir şeyden ders almamış gibi onca kalabalık var. Bugün ufak çocuklar da çıktı piyasaya. Bayağı bir yoğunluk var gördüğünüz gibi. Tam hastalık bitmek üzereyken ikinci bir dalgaya yakalanmamak için, insanların içini karartmamak için bunca zamandır çekim yapmadık ama Ayazağa'da bayağı ağır durumda olan insanlar var. Bunları biz kimseye söylemedik ama bugün biraz uyarmak zorunda kaldığımız için bu çekimi yapıyoruz. Gerçekten durum içler acısı. Trafik bile yoğun bugün. Sadece şu an görüntüleri görüyorsunuz herhalde. Lütfen buradan diyorum, tam hastalığın bitiş noktasına yaklaşmışken bir daha tekrar olmasın ve güzel günleri hepimiz özledik. Hepimiz biliyoruz ama biraz daha dişimizi sıkmak zorundayız diye düşünüyorum. Oldukça kalabalık, trafik oldukça had safhada. Lütfen rica ediyorum, Ayazağa'da durum iyi değil. Biraz daha dikkatli olalım diyorum. Ben başka bir şey söylemiyorum. Bugün röportaj da yapmayacağım. Artık sizin yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.